Heroooo! Selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün beraber Ocak ayı, yani iki bin yirmi beşin ilk favorileri. Uf. Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabımda var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Şimdi şöyle bir şey var ki Ocak ayında çok fazla beraber ürün denedik mi? Çok fazla beraber ürün denedik. Ama ben bu favorilerimi Ocak ayında denediğim ürünler içerisinden seçmiyorum. Onlar da oluyor ama Ocak ayında çok fazla kullandığım, çok severek kullandığım, hatta genellikle böyle hani Shop My Stash dedikleri bir böyle e, projemsi bir şey var işte. Kendi var olan koleksiyonundan ürünler seçerek onları kullanmak şeklinde. Birazcık da onu yaptığım bir video bu aslında. Almış olduğum, çok fazla kullanmadığım ya da eskiden çok sevdiğim, unuttuğum, kenarda duran şeyleri kullanmaya çalışıyorum ara ara. Onların içerisinden seçtiğim birkaç tane ürün var. Ocak ayında denediğim, yeni denediğim, beraber denediğimiz birkaç tane ürün var. Oradan buradan yani değişik değişik. O zaman şey yapalım, başlayabiliriz <laughs> diye düşünüyorum. Öncelikle bu ürünü beraber denemedik ama ben denedim. Flormar'ın H D Invisible Cover isimli bu fondöteni. Bu çok yeni bir fondöten değil. Fakat ben birlikte denediğimizi hatırlamıyorum. Ben çok uzun süredir kullanıyorum bu fondöteni. Hatta şurada bakın, yani azaldığını bile göreceksiniz. Herhangi bir videomda göstermedim gibi geliyor. Tam emin değilim. İçerisinde S P F otuz var. Öncelikle onu söyleyeyim. Söyleyeyim. Kış ayındayız. Çok lazım mı otuz koruma faktörü? Yani belki değildir ama gene de yapacağız. Ve üzerimde aşırı beyaz, kolları uzun, boynu olan falan bir şey var. Dolayısıyla benim bu videodan tertemiz çıkmam mümkün değil. <laughs> Bir tarafıma uygulayacağım. Flormar'ın fondötenlerinde hepsinde var mı bilmiyorum ama benim kullandıklarımda hep vardı. Böyle bir koku var. Kötü değil ama var yani. Gördüğünüz gibi çok çok az kapatıcılı. Bir de böyle tutunca sanki bana koyu gelmiş gibi gelebilir renk ama değil aslında. Benim yüzüm daha açık renkli olduğu için öyle görünüyor. Çok çok hafif bir ürün. Invisible cover diyor. Evet, invisible cover çünkü görünmüyor. Öyle çok fazla lekenizi, şeyinizi fazla kapatmıyor. Ama bana günlük yeterli geldi. Ben zaten böyle tint gibi çok az kapatıcılı cilt ürünlerini kullanmayı daha çok sevdiğim için bu fondöteni sevdim. Siz eğer kapatıcılık arıyorsanız bu size hiç yeterli gelmeyecektir. Hatta diyebilirsiniz yani ne hiçbir şey yok bunda diye. Böyle şey bir cilt görüntüsü veriyor. Biraz T bölgem benim yağlı olduğu için oraları çok fazla pudralamam gerekiyor bu fondöteni kullandığım zaman. Ama onun dışındaki duruşunu, cilde verdiği o ferahlığı, böyle o parlaklığı ben çok sevdim. Glass skin dedikleri makyajı elde edebileceğiniz bir ürün olmuş. Eğer yağlı ciltliyseniz sever misiniz bilmiyorum ama bence kuru ciltliyseniz gerçekten seversiniz. Bakın şuramda lekeler işte, yani kırmızılıklarımı bile Zar zor kapatıyor diyebilirim. Fondötenden beklentim bu ama concealer'dan da tam tersine. Bu böyle Ocak ayı favorim falan değil. Ocak ayında kullanıp da çok sevdiğim, sürekli kullandığım. Aslında şeyi yeniden kullandım. Onu koyabilirmişim bu videoya. Rimmel London'ın Kind and Free koleksiyonunun concealer'ını ama o çok az kapatıcı. Böyle çok az kapatıcılı fondöten kullandığım zaman genellikle yüksek kapatıcılı bir concealer kullanmayı tercih ediyorum. Bugün Tarte'ın Shape Tape'ini kullanacağım ama hani aslında bu benim şu anda şeyim değil. Bu videonun parçası olarak değil. Elimin altında bu vardı öyle. Çünkü o benim Ocak ayı favorim değil. O benim her zaman favorim. Şimdi önceden beraber denediğimiz ama benim bu sıralar hatta bayağı uzun bir süredir aşırı sevdiğim bir ürün göstereceğim. Aksesuar. Bu Nascita'nın böyle bir pudra pufu. Aslında fondöten pufu diye mi geçiyor? Neyse ben bu ürünleri zaten aşağıya linklerim. Oradan bakarsınız. Bu normal hani böyle süngerler gibi, şu puflar gibi yumuşak değil. Dokusu öyle değil. Cushion fondötenler oluyor ya, onların içinden çıkanlar gibi. Ya ben bu ürüne bayıldım. Pudra fondöten seviyorsanız tam olarak size lazım olan bu. Ben genellikle aynen böyle concealer'ı da yüzüme sürdükten sonra böyle oturtmak için, yani sünger gibi kullanıyorum ama süngerden çok daha işlevsel oldu benim için. Ürün falan da emmiyor. Çok güzel ya, inanılmaz güzel. Bu bana lazımmış. Sahip olana kadar fark etmemiştim bunu. Bence alınabilecek en iyi uygun fiyatlı makyaj aksesuarlarından bir tanesi bu. Böyle bir türlü şeyine karar veremediğim, hani güzel mi değil mi, ben bu ürünü seviyor muyum? Karar veremediğim bir ürün göstereceğim. Diyorsunuz ki ama Ocak favorilerim. Gerçekten Ocak ayı boyunca hep bunu kullandım. Kullanmayı çok seviyorum. Bu Sephora Collection'ın Make It Bronze isimli stick bronzer'ı. Kullanmayı çok rahat buluyorum. Benimki dört numarası olduğu için, yani koyu bir renk. O yüzden çok fazla fazla uygulamamam gerekiyor. İnanılmaz sıcaklık veren bir ürün. Bayağı bronzer yani. <laughs> Eğer böyle çok fazla sıcaklık vermesini istemiyorsanız Sephora Collection'ın aynı şekilde kontür ürünleri de var. Bakar mısınız pigmentasyona? Çok fazla geliyor bana. Çok çok daha az uygulamam gerekiyor. Bu arada bir şey olmayacak. Birazdan dağılacak, merak etmeyin. Bu ürünle ilgili sürekli git gel yaşamamın sebebi tam olarak bu. İnanılmaz pigmentli. İlk dağıtırken diyorsun ki böyle mahvoldum. <laughs> Sonradan, yani bu kadar dramatik tepki vermeyin tabii de, makyaj yani. <laughs> Islak mendille silince çıkıyor falan. Sonradan kendini çok fazla toparlıyor. O açıdan da hem aşırı derecede sevdiğim, en sevdiğim makyaj malzemelerimden bir tanesi olan Huda Beauty'nin Tantour isimli bronzer kontür ürününe benzetiyorum o açıdan. Çünkü onu da ilk sürdüğüm zaman diyordum ki çok fazla, ben bunu nasıl dağıtacağım? Sonra çok güzel toparlanıyor. Bu da çok güzel toparlanıyor. Şimdi zaten toparlayacağım, göreceksiniz. Zaten tam bir trust the process ürünü. Tabii ki de bebeğimin yardımıyla.
<laughs> Sincap gibi kaldı bu burun. Bu ya bu bu lazım bir şey. Bunu gördüğünüz yerde almanız lazım bir şey. Başka krem, stick, likit falan ürünüm yok. O yüzden pudraya geçebiliriz. Çok eski bir favorim. Pastel'in Beauty Filter'ı Final Touch Fixing Powder. Ben bunun dokusunu inanılmaz seviyorum. İncecik olmasını inanılmaz seviyorum ama göz altlarımı birazcık grileştiriyor. O yüzden yüzümde kullanmayı seviyorum. Bugün de öyle yapacağız. Şöyle hafifçe alacağım. Şöyle özellikle T bölgeme, ağız çevrem sabitlenmesi gerekiyor. Çok concealer uyguladım oraya. Ve tabii ki alnıma. Ya böyle çok geride gerçekten yumuşacık gözüken, ne denir, kadifemsi, ipeksi bir görüntü bırakıyor. Ben de onu çok seviyorum. Zaten ne kadar sevdiğim bence ne kadar kullandığımdan anlaşılıyordur. Bu transparan pudra uygun fiyatlılar içerisinde gerçekten benim severek kullandığım çok az pudra var. Bu onlardan bir tanesi. Göz altlarıma bu sıralar her zaman Huda Beauty'nin Easy Bake'lerinden, daha doğrusu benimki Baby Bake küçük olduğu için Cherry Blossom Cake olanı kullanacağım. Bunun burada pudra pufu var. İlk başta bu beni çok şey yapmıştı. Of demiştim yani. Gerçekten çok güzel. Ama ı-ı, o pudra pufu yok. Zaten göz altlarını kullanmak için hiç şey değil ki. Baksanıza. Nasıl yapacaksın yani? Onun yerine ben şöyle üçgen, ki bu da Huda Beauty, onu kullanacağım. Ya açıkçası bu da istediğim canlılığı veriyor mu derseniz tam değil. İstediğim aydınlığı vermiyor bence. Bana daha böyle şeftali olanlar. Mesela Peach Pie rengini almış olsaydım eğer, kompakt pudrasında o rengi kullanıyorum. O sanki daha iyi oluyor. Ama bu da kapatıcımı tutuyor. Çünkü her ne kadar Tarte'ın kapatıcısına bayılsam da inanılmaz çizgilere dolan bir kapatıcı yani. Neyse biz devam edelim. Geçelim allığımıza, biraz renk gelsin. Gene eskiden çok sevdiğim, şu sıralar çok fazla kullandım. Yani Ocak ayında herhalde neredeyse her gün bu allığı kullandım. Bence gene uygun fiyatlı alınıp alınabilecek en iyi allıklardan bir tanesi. Akşam eve gidiyorum, aynı şekilde duruyor. Ama tabii ki altında baz makyajım var. Onu her zaman söylüyorum. Geçen gün sırf denemek için şöyle bir şey yaptım. Sadece toz allığı yüzüme uyguladım. O öyle de kaldı. O kadar da kalıcı bir ürün. Çok severek kullandığım bir ürün. Ve bu aralar işte Y S L'in Make Me Blush'larından vesaire anladığımız kadarıyla toz allıkların geri dönüşünü yaşıyoruz. Ben mutlu oldum. Ben likit allık da seviyorum. Evet kullanıyorum. Stick allık vesaire de ama bence toz allık en güzeli. Neyse artık göstereyim değil mi? <laughs> W yedi markasının Benefit'in allıklarına pudingsel olsun diye çıkarttıklarını düşündüğüm Strawberry Street isimli bu allıkları ben çok severek kullanıyorum. Bu renklerde hem bu ara gayet uygunlar hem de hemen hemen her makyaja uygulayabileceğiniz çok tatlı bir pembe. Kesinlikle öneririm. Gene bu ay içerisinde çok fazla kullandığım, çok severek kullandığım bir ürün de Nascita'nın iki yüz seksen yedi numaralı bu açılı fırçası.
Bu galiba fondöten fırçası. Ben hiçbir zaman fondöten kullan, yani fondöten için kullanmadım. Bilmiyorum ne fırçası olduğunu. Aşağıya linklerim. Ben bunu allık için kullanıyorum. <laughs> Allık fırçası olarak benim favorim. Şöyle göz altlarıma getirerek, bir de o var ya hani şöyle göz altlarına doğru allık uygulamak. İşte bu allık fırçası o allık fırçası. O kadar güzel oturtuyor ki böyle tok tok oturtuyor. Eğer çok allık allık görünmeyi sevmiyorsanız tabii biraz dağıtmanız lazım. Onun dışında gene hani favorilerime girmeli mi tam emin değilim. Çünkü gerçekten çok eskiden beri kullandığım, artık böyle şey yani göstereceğim. Nars'ın Hot Sand isimli bu aydınlatıcısı çok az kaldığı için ben onu bitirmek için elimin altına koymuştum. Şöyle. Sonradan dedim ki ha çok güzelmiş. Daha da önemlisi bu ikisi inanılmaz güzel anlaşıyorlar. Bu bunun bu satenliği zaten üf, çok güzel. <laughs> Bunu da bununla uyguluyorum bu arada. Arka tarafıyla uyguluyorum. Şöyle hafif. Allıkla gerçekten çok güzel anlaşıyorlar. O kadar güzel birbirlerinin içine geçiyorlar ki sanki böyle tek ürün sürmüşüm gibi gözüküyor. İkisini beraber kullanmayı çok sevdim. Ocak ayı boyunca kaşlarıma her gün neredeyse bunu kullandım. Rival de Loop markasının Brow Styler isimli bu glue jeli. Glue. Gayet güzel şekil veriyor. Ama zaten yani benim kaşlarım maşallah. Bu arada biraz incelttim. Farkında mısınız? Birileri çok rahatlamıştır. Ya bir şey söyleyeyim hani video çekiyorsan, YouTube'a koyuyorsan ya da herhangi bir yere falan tabii ki insanlar kötü yorum da yapacak. Bu beklenen bir şey. Ama ben başkalarının kim olursa olsun ya dış görünüşünü değiştirmeye çalışmayı anlamıyorum. Bugün kaşlarımı aldırdım ama yarın gene o eski <laughs> haline dönecek. Çünkü ben kaşlarımı çok fazla aldırmıyorum. Fark ediyorsunuzdur. Sürekli şöyle şeyler. Yorum yazılması zaten yorumları görüyorsunuzdur. Onlar görünüyor. Instagram'dan yazanlar oluyor ve hep aynı. İşte arkadaşın olarak söylüyorum falan. Arkadaşınıza kaşını incelt diyebilirsiniz zaten. Ama arkadaşınıza diyebilirsiniz. O ayrı. Bir öyle şeyler, kaşların çok kalın. Şöyle mi olacak yani? Ben zaten makyaj yapıyorum sürekli aynı elimde. Hadi gün içerisinde hiç bakmıyorum diyeyim. Video çekiyorum. Videoyu ön kamerayla çekiyorum. Kendimi görüyorum yani. Onu geçtim. Sonra bu videoyu düzenliyorum. Gene kendi videom. Şöyle bir şey olabilir mi ya? Siz altına yorum yazıyorsunuz kaşların çok kalın diye. Ben bak kaşlarım kalın mı diyeceğim. Farkındayım yani. Demek ki öyle kullanıyorum ben. Ya şöyle bir şey düşünüyorum ki hani bu işi böyle işte video çekme işini falan uzun süredir yapan, mesela benim bir arkadaşım vardı. Aynen o da seneler önce. Tam daha hiç kimse bu işi yapmazken hatta makyaj videoları yapmaya başlamıştı.
Sonradan bir iki tane kötü yorum gelince hemen kapattı kanalı. Yani şöyle düşünüyorum. Çok uzun süre boyunca video çekip koyan bir insanın ben hani böyle şeylerden etkilenip de ne dış görünüşünü değiştireceğini düşünüyorum, ne işte böyle bir tepki verip artık yapmayacağım diyeceğini düşünüyorum. Çünkü o çok kırılgan bir özgüven. Yani birisi sana bir şey söyleyecek de bana öyle geliyor ki bu yorum yapan insanlar böyleler ki karşıdaki insanlar da bunu bekliyorlar. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Hani şeyden rahatsız oluyorum. Hani iyi niyetli söylüyorum falan diyorlar ama bana hiç öyle gelmiyor. Sanki karşındaki insanı incitmeye çalışıyormuşsun da söylüyorsun gibi geliyor. Bence öyle. Birçok kötü yorumun altında o var. Yoksa ben demiyorum ki herkes kelebek olsun, herkes bana güzel şeyler söylesin. Tabii ki öyle olmayacak. Hiç öyle olmasın, tam tersine. Ben öyle kendimi hiç geliştiremem. İlk videolarıma bakıyorum. Gerçekten bir sürü yapıcı eleştiri sonucunda kendim de videoları izlemekten daha çok zevk alıyorum. Gerçekten öyle. Neyi unuttum? Şu an var ya böyle falan yapınca asıl bu ay gerçekten aşırı derecede ya ciddi konuşacaktım, canım sıkıldı. Şu ojelere bakar mısınız? Bunu gösterecektim. İlk başta unuttum. Pastel'in iki yüz kırk altı numaralı bu böyle çakıl taşımsı, mavimsi, duvarımın rengine benzeyen bebek ojesi. Bayıldım. Siliyorum bunu siliyorum. Siliyorum bunu sürüyorum. Siliyorum. <laughs> İnanılmaz güzel bir oje. Pastel ojeleri zaten çok güzel. Bu renk muah. Yani balonlar şunu demeye çalışıyorum. Hani hiç kimse siz söylediniz diye orasını burasını şey yapmaz. Çünkü niye yapsın ki? Ocak ayı boyunca gerçekten kullanmaktan inanılmaz zevk aldığım bir far paleti var. O da Romand markasının Beau Better Than Palette serisinin sıfır bir Pampas Garden isimli olanı. Şu renk bir de eğer kanalımı takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Zaten YouTube kankimseniz biliyorsunuzdur. Şu renk nasıl bebek? Kayıyor gidiyor, akıyor gidiyor. Sadece bu renk için bu palet alınır kadar güzel bir renk. Şimdi bugün özellikle bu paleti gösterdim. Birkaç tane mat rengini kullanacağız. Biz bunu zaten sizinle beraber denedik. Videoyu da buraya koyarım, açıklamalara koyarım. Bundan diyorum bir iki tane mat renk, geçiş rengi alalım. Nasıl buramda bir anda glitter belirdi ya. Tek bir şey olarak biraz fazla tozuttuğunu söyleyebilirim matların. Kahverengilerden hangisini belki gölgelendirmek için kullanırız. Bu kenarda dursun. İnanılmaz beğendim. Matları ayrı güzel, ışıltıları ayrı güzel, o glitterımsı renkler ayrı güzel. Gerçekten çok başarılı bir palet, çok başarılı bir formülasyon. Yani herhalde bu paletle ilgili tek söyleyebileceğim kötü şey, bana dert olan şey diyeyim. Bu simlerin biraz dökülüyor olması. Ama onlar da mesela başka glitter paletlere dökülür ya, zor temizlenir. Bu kolay da temizleniyor aynı zamanda. Ama silemiyorsunuz. Yani makyajınızı yaptınız, buraya döküldü, şöyle sili... Aynen. O akşama kadar orada duracak. <laughs> Neyse biz gelelim olayımıza. Ha!
Sephora Collection'ın Mix serisi çıktı böyle. Bunların üçlüleri de satılıyor. Büyük büyük. Ve isterseniz onu yerinden çıkarıp böyle üç rengi yerinden çıkarıp başka bir tane takabiliyorsunuz. Ama hani bütün hepsini satın almak falan mı lazım onu yapabilmek için? Neyse, şöyle bir paletimiz var. İnanılmaz güzeller, inanılmaz yumuşaklar ve üç rengin üçünün de formülasyonu, for, formülasyonu, formülasyonu birbirinden farklı. Çok güzel yansımaları olan, böyle şey sormuşsunuz bana. Alalım mı? Bu alınır mı bu palet diye. Bu palet alınır. Eğer bu renkleri seviyorsanız bu palet alınır bir palet. Gerçekten çok güzel. Bu baştaki glitterımsı da gene biraz fazla dökülüyor. Ama bence çok güzel yansımaları var. Böyle pembe yansımaları var, mor yansımaları var. Çok başarılı olmuş. Yani bu palet bu renkleri seven herkese lazım bir palet. Lazım bir palet. Videomda şunu göz kapağıma sürmüştüm. Bu sefer bunu süreceğim. Bu renk diğerlerine göre, bu zaten glitter, buna göre diyeyim, birazcık daha sert. O yüzden transferi daha zor. Mesela şu rengi de süreriz, onu da süreriz şimdi. Onu böyle değdirin, pıt yapın, değdirin, pıt yapın, hemen transfer oluyor. Bunu biraz daha fıçı fıçı yapmanız lazım. Şunu göz içlerime sürsem nasıl olur? Çok güzel oldu. Bu renk o kadar güzel bir renk ki şu ortadaki. Bence bu paletin yıldızı o. Bu glitter'ı da görmek isteyeceğinizi tahmin ediyorum. Böyle şöyle hafifçe elime alacağım ve göz kapaklarıma orta kısmına çıp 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 yapıyorum. Bu çıp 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 yapılmış hali, bu çıp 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 yapılmamış hali, şöyle karşılaştırmak isterseniz. Birazcık şey vibe'ı veriyor bana. Huda Beauty'nin aslında arkamda da şimdi gerçekten artık çok fazla gösterdim yani. Merak eden açsın baksın. <laughs> Bugün kimseye eyvallahım yok ha. Neyse, Huda Beauty'nin Mercury Retrograde Far Paleti. Neydi? Rose Quartz Far Paleti. Ona pudingsel olarak çıkarılmış olan Technic'in Unconditional Far Paleti. Efendime söyleyeyim, Revolution'ın son çıkan Icon paletlerinde benzer renkleri var. Bayağı popüler olmuş bir şey var işte. Bu işte uzay renkleri. Böyle alacalı bulacalı, tam böyle mora çalan renkler. Yani o vibe'ı veren, o havayı veren minik bir palet ve gerçekten o tür makyajları yapmak için size yeterli olabilecek bir palet. Dolayısıyla o paletler elinizde yoksa ya da sadece o renkleri seviyorum. Çünkü o paletler on beşli, on sekizli kaç? Yani çok renkli paletler. Onları seviyorum ama hani bunları kullanmak istiyorum asıl diyorsanız bu palet çok işinizi görür diye düşünüyorum. Ya bence fiyatını hak ediyor. İndirimde de çok rahat bulabileceğiniz bir palet. Göz makyajımızın far kısmını bitirelim. Bu da böyle bayağı altına altına bulaşıyor. Gözümün altına gene şu paletimden şu pembemsi rengi alıyorum. Bunu geçeceğim.
Şöyle bir pofuduk fırçayla şu e, acı kahve, birazcık daha soğuk kahveyi çok hafif ama gözümün dış kısımlarına sadece değdiriyorum şöyle. Her ne kadar bu renkler böyle işte multikrom vesaire olsa da gene de o istediğim koyu renkli gölgelendirmeyi sağlamadığı için üzerinden hafifçe geçiyorum. Ya o kadar güzel farlar ki yani şunun üzerine sürüyorum, masmat duruyor orada ya. Vahşi bir glitter olmasına rağmen. Çok beğendim her iki paleti de. Gerçekten çok güzeller. Bence ikisi de şu anda fiyatına eder paletler. Bir de mesela buradaki renkle bu içine sürdüğüm renk aynı falan. Bunlar benim için önemli şeyler. Ya şimdi bu bulamayacağınız bir şey. Çok git gel yaşadım. Kullansam mı kullanmasam mı diye. Sephora Collection bu paletlerle birlikte renkli maskaralar ki birazdan onu da deneyeceğiz. Ve aynı zamanda renkli eyelinerlar da çıkarttı. Ben o renkli eyelinerlardan almadım ama elimde olan renkli bir eyeliner var. Renkli eyeliner demek böyle üst üste defalarca demek o kadar zor ki. Renkli eyeliner, renkli eyeliner, renkli eyeliner. Yapın. <laughs> Elimde bu Lovely'nin aşırı derecede sevdiğim West Coast muydu? Öyle bir koleksiyonu vardı. Ocean Waves isimli renkli eyelinerlarından bu mint yeşili renk. Gerçekten çok severek kullanıyorum ben bunu. Dedim ki ben bunu süreyim. Çünkü benzer renk herhalde şeyde de var. Sephora Collection'da da var. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Çok güzel ya. İkisi çok mu alakasız <laughs> oldu sizce? Yok ya. İyi. Benim gözlerim birbirine hiç benzemiyor. Benim yüzüm bayağı asimetrik. O yüzden de geçen Ariana Grande'nin eyeliner çekişini gördüm. Vıcık vıcık falan. Ama gözlerinin yapısı o kadar müsait ki öyle eyeliner çekmeye. Öyle ben de çekerim. <laughs> Şimdi böyle birazcık çiğ gözüküyor ama bence maskarayla toparlayacağız. Ya da tam da bilmiyorum ne olacaksa olacak. Ben genelde böyle gelişine yani. Yes. Şimdi gerçekten Ocak ayı favorim. Ocak ayı boyunca kullandım ben bunu. Beni gören insanların hepsi maskaran çok güzelmiş dedi. Maskaranın rengi çok güzelmiş dedi. Ve hep o maskara da bu maskaraydı. Yalnız şöyle bir şey yapıyorum ben. Siyah maskaranın üzerine sürüyorum. Siyah maskara sürdüğüm siyah maskara da gene çok uzun süredir favorim olan bir maskara. O da Deborah'nın Like a Pro maskarası. Önce bunu uyguluyorum. Uyguluyorum. Bunu uyguluyorum. Uçlarına da bunu sürüyorum. O şekilde kullanmayı daha çok sevdim ama tek başına bunu sürdüğünüzde de çok güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Öyle kirpiklerinizi işte daha inceltmesi, daha az göstermesi ki benim renkli maskaralarda genellikle şikayet ettiğim şey o oluyor. Benim kirpiklerimi daha cılız gösteriyor renkli maskara. Bu kesinlikle öyle değil. Bu Deborah'nın Like a Pro maskarası birazcık kuru bir maskara. O yüzden üzerine bunu geçtiğinizde, ay bu arada bitmek üzere maskaram ha. Ucuna artık çok az geliyor. Onu diyordum. Ucuna mavi sürdüğünüz zaman biraz gırç gırç olabiliyor. Bir de tabii ki kullanırken şeyi düşünerek uygulayın yani.
Eğer böyle yapacaksanız. Üzerine bir maskara daha geçeceğinize çok kat sürmeye hiç gerek yok. Ki zaten bu maskarada zaten gerek yok. Çünkü kendisi bir bebek. Normalde bu maskarayı daha yoğun sürerek çok daha hacimli kirpikler elde edebilirsiniz. Ama biz üzerinden mavi maskara geçeceğimiz için ki Sephora'nın Size Up maskarası hacim konusunda gerçekten zaten adı Size Up. Üzerine tanımam bir maskara. O yüzden böyle çok fazla fazla sürmeye gerek yok. Şimdi geliyoruz. Yes. Şimdi bunların hepsini böyle uygulayınca bir anda gerçekten <laughs> az bulunan tropikal bir kuş gibi oldum. Ya da şey, karnaval makyajı. Yeah baby. Geçelim dudaklara. <laughs> Şimdi dudaklarda kullanacağım ürün gerçekten beni gururlandırıyor. Niye bilmiyorum. Herhalde çok uygun fiyatlı olduğu için. Beaulis Fun markasının P C isimli bu dudak kalemleri çıktı. Beaulis Fun markası da zaten yakın zamanda çıktı. Dudak kalemlerine gerçekten bayıldım. üç tane rengini aldım. Yumuşacıklar, inanılmaz kolay sürülüyorlar. Kullanımı çok çok kolay. Bence pigmentasyon akıyor. Bana kalırsa biraz şurada parçası kaldı. Bu fiyat alınabilecek en iyi dudak kalemlerinden bir tanesi. Yani biraz fazla yumuşaklar tabii. Böyle dikkatli sürmeniz lazım. Alıp üçünü birden fışunk yapmaya falan gerek. Bence o biraz şova girdi o. <laughs> Şu sizinle beraber şey denemiştik değil mi? Mocha. Bu ilk aldığım mocha rengiydi. Ki en sevdiğim de o. En çok kullandığım da o. Ama bugün farklı bir rengini kullanalım. Bugün de Dusty Rose isimli bu rengi kullanalım. Şu ortadaki. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şunu da merak ediyorsanız eğer, bu da Pink Magic isimli renk. Pembe ama birazcık daha bordoya çalan gayet güzel bir pembe. Ben bunların hem kalıcılıklarını beğendim. İnanılmaz kalıcılar mı? Hayır. <laughs> Ama bayağı uzun süre idare ediyorlar. Bilmiyorum, çok güzeller. Benim çok hoşuma gitti. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş yani. Ve üzerine süreceğim ürün, bu ürünle ilgili o kadar git gel yaşıyorum ki bu ürünle ilişkim çok komik. <laughs> Şöyle bir şey ki bu ürün benim iki bin yirmi dördün hayal kırıklıkları listemde vardı. Ama aslında çok da seviyorum. Yüksek fiyatlı bir ürün olduğu için belki biraz daha sert eleştirmiş olabilirim. Ben bu ürünü iki bin yirmi dördün hayal kırıklıklarına koydum çünkü böyle kokusu değişti. Eskidiğini düşündüm ama yapısında vesaire hiçbir değişiklik yok. Bir de kontrol ettim, daha da ömrü var. Demek ki yani ya bana öyle geldi ya da bir de şeye bakıyorum. Bu ürünün ne olduğunu söyleyeyim mi? Bu ne böyle? Clinique'in dudak yağı. Dudak ve yanak yağı.
Bu arada bu tekrar stoklara geldi. Biz beraber denediğimizde sınırlı stoktaydı ve sadece kendi sitesinde satılıyordu. Şu anda tekrar stoklarda ve Sephora'nın sitesinde de var. Aşağıya linklerim. Gerçekten çok güzel bir ürün ve her kullandığım videoda da ne olduğunu soruyorsunuz. Dudağında ne var diyorsunuz. Şimdi kokusu değişince iki bin yirmi dördün hayal kırıklıklarına koydum. Kokusu değişti. Bir sürü para verdim diye elimin altına koydum. Sürekli bunu kullanayım dedim. Ne kadar güzel ya. Ama hala bu arada kokusu beni çok rahatsız ediyor. Resmen böyle boğazımda hissediyorum o kötü kokuyu. Yes. Çok güzel ya. Yani gerçekten güzel. Yalnız birazcık fondöteni kaldırıyor yanağınıza uyguladığınız zaman. Çok dikkatli uygularsanız kaldırmıyor. Almayı düşünürseniz eğer bunları bilerek alın ama ben dudağımda kullanıyorum genel olarak ve dudağımda kullanmayı çok sevdim. Bence çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Yani bu Black Honey çok efsane bir ürün. O Black Honey ruj versiyonu çok az kalıcı ama rengi gerçekten çok güzel. Bu arada onlar da böyle kokuyorlar. Demek ki bunlar böyle kokuyor. Bu da çok kalıcı bir ürün değil ama sanki bu daha kalıcı gibi geliyor bana. Böyle parlak parlak çok güzel ya, çok seviyorum. Artık bu konuyla ilgili daha fazla açıklama yapamayacağım. Gerçekten çok güzel. Ve bitirdim. <laughs> Yani açıkçası bunları ben böyle üst üste uygulamıyordum. Ya şu eyeliner biraz fuzuli mi oldu orada, ne diyorsunuz? Şey diye gösterdim onu da. Ben o eyeliner'ı çok seviyorum, o, o ayrı da. Sanki renkli eyeliner'lar bu ara çok moda olmaya, yani daha böyle fazla görmeye başlayacağız gibi geliyor. Böyle pastel renkleri farlarda görmeye başlayacağız gibi geliyor. Aynen bu paletteki gibi ya da Romand'de gösterdiğim bu ışıltılı renkler gibi renkli, ışıltılı, böyle kendiliğinden boyutlu. Dolayısıyla tek başına da kullanabileceğiniz farları çok fazla göreceğiz gibi geliyor ve bu benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden hepsini birden uyguladım. <laughs> Bu mavi maskarayı bu arada gerçekten ben siyahın üzerine uyguladığım için böyle hafif görüyorsunuz. Bir anda güneş ışık şey oldu değil mi? Bana mı öyle geliyor? Evet. Daha iyi görünüyor. Böyle görüyorsunuz ama tek başına uyguladığınız zaman masmavi görünüyor. Ben öyle masmavi görünmesini şu anda çok istemedim. Yani neden olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ama gerçekten hele iki kat uygularsanız inanılmaz mavi gözüküyor. Sakın böyle siyah kirpiklerim var bu bende gözükmez diye düşünmeyin. Kesinlikle görünür. Böyle yani ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz alıp denediniz mi? Hangilerini sevdiniz? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.